BariMeet'e hoş geldiniz. Toplantımızın bugünkü oturumunda Abdullah Şişik hocam revizyon sleeve sonrası gelişen bir komplikasyon hakkında bir olgu sunumuyla karşımızda olacak. Hocam buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Herkese merhaba. Yeni bir BariMeet ile birlikteyiz. Bugün sleeve gastrektomi sonrası re-sleeve gastrektomi yapılan bir hastayı konuşacağız benim oturumumda. Hastamız otuz dört yaşında kadın hasta, yüz otuz kilo ve yüz elli iki santimetre, vücut kitle indeksi de elli altı olarak iki bin on bir yılında sleeve gastrektomi uygulanmış. Hastamız bir yılda yirmi kilo verebilmiş ve vücut kitle indeksi kırk yediye gerilemiş. Yetersiz bir kilo kaybı söz konusu. Aradan beş yıl geçmiş, hasta iki bin on altı yılının sonlarına doğru tarafımıza başvurdu. Hasta bize başvurduğunda yüz yirmi yedi kiloydu. Vücut kitle indeksi tekrar elli dörttü. Hastamızın preoperatif değerlendirmeleri yapıldı ve hastaya reoperasyon kararı verildi. Hastanın preoperatif endoskopisinin gör-, görsellerini görüyoruz burada. Endoskopik incelemesinde hastanın sleeve gastrektomili olduğunu gördük. Stapler hattını izledik. Nispeten geniş bir e, lümen gördük. Her ne kadar böyle bir tüp şeklinde olsa da genişlemiş lümen görüntüleri izledik. Hastaya tekrar revizyon cerrahisi yapacağız. Karar verdik buna. Fakat ne yapalım? Bu kısmını biraz hastanın da tercihiyle, lümenimizin de geniş olması sebebiyle tekrar sleeve gastrektomi uygulama kararı verdik. Burada ameliyatımızın e, videosunu kısmen size göstermeye çalışacağım. Şimdi e, görüntülü trokarla ilk trokar girişini yapmışız. Optik trokar kullanmışız bu hastada.
Hocam siz optik trokarı sürekli kullanıyorsunuz herhalde. Neredeyse bütün vakalarda.
Optik trokar, evet, yani imkan dahilinde elimizde olduğunda ilk trokar girişlerinde e, güvenli bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Tabii e,
Hiç seroza yaralanması oldu mu mesela?
oldu hocam, ya tecrübeyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben o işin de. Yani kullanmaya başladıkça bu tip komplikasyonlarınız azalıyor. İlk başlarda mutlaka oluyor optik trokar da kullansanız. Fakat e, dezavantajları da var. Maliyet e, ve e, zaman belki diğer yöntemlere göre biraz daha uzun sürebiliyor.
Ben ilk kullanmaya mezoya girince bıraktım optik trokarı hocam. Demek ki devam edip biraz daha tecrübe sahibi olmak gerekiyordu.
Hastamızı değerlendirdiğimizde karaciğerdeki yapışıklıkları görüyoruz. Geçirilmiş sleeve gastrektomi sebebiyle midenin antrum kısmı önümüze geldi. Geniş bir mide kısmen. Ee, Bütün revizyon cerrahilerinde yaptığımız gibi adezyonları ayırmaya başlıyoruz. Öncelikle e, midemizi ortaya koymak e, ilk hedefimiz.
Karaciğer her zaman böyle yapışık olmayabiliyor. Hepimiz biliyoruz. Bazen daha az yapışık oluyor. Bazen bunun çok daha ötesinde yapışıklıklar görmek mümkün olabiliyor. Bu hastada daha çok posteriorda e, ciddi yapışıklıklar olduğunu e, gördük biz. Burada bir ekartör koyabilmek için oradaki yapışıklığı ayırdık. Fakat hala e, önümüzde bir mide görmedik. Devamında fundusun gene karaciğere yapıştığı yerleri nazik diseksiyonlarla ayırmaya çalışıyoruz. Burada mide ile e, omentumun tekrar e, diseksiyonuna başladık yavaş yavaş. E, mide karaciğer bağlantılarını bırakıp mide omentum diseksiyonuna başladık. Posteriora doğru yöneldik. Gördüğümüz gibi mide aslında sanki hiç ameliyat olmamış kadar neredeyse geniş görünüyor. Yani çok böyle her zaman gördüğümüz, aşina olduğumuz bir sleeve gastrektomili mideye çok benzemiyor ilk etapta da. Posterior adezyonları ayırmaya devam ediyoruz. Bu alanda pankreas tabii ki bizim için önemli. Posteriorda devam ederken pankreası hep önümüze almaya çalışıyoruz. O yüzden mideye yakın çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Evet, pankreasın önündeki yağlı plan değil mi şu?
Evet, yağlı planı şu an diseke ediyoruz.
Evet.
Burada nispeten bir gözeli alan gördük. Oradan rahat geçebildik. Evet, pankreas kuyruğunu hemen orada gördük. Pankreas kuyruğu neredeyse omentumla ayırt edilmiyor. Onun e, anteriorunda kalarak diseksiyona devam ediyoruz orada. Revizyon vakaları hocam siz de biliyorsunuz her zaman e, nasıl olacağı belli olmuyor. Bazen ciddi kanlı ortamlarda çalıştığımız olabiliyor. Vasküler yapılar çok farklı olabiliyor. E, birbirine çok invaze dokular gelişmiş olabiliyor. O yüzden revizyon vakalarında e, sakinliğimizi koruyup e, yavaş diseksiyon yapmaya bence biraz özen göstermeliyiz diye düşünüyorum. Diseksiyonu tamamlayıp stapler aşamasına geçeceğim burada. Mide neredeyse posterioruyla birlikte yavaş yavaş artık mobilize oldu.
Çok geniş gerçekten mide.
Geniş, evet, oldukça geniş bir midesi var. Bu, bu da bizi belki re-sleeve gastrektomi yapmaya yönelten durumlardan birisi oldu. Normal şartlarda, yani ben şu anki pratiğimde sleeve gastrektominin revizyonunda bypass cerrahilerini daha ön planda tercih ediyorum açıkçası.
Bu hastanın bu kadar geniş midesinin olması hastanın da tercihi bizi biraz daha tekrar sleeve gastrektomi yapmaya yönlendirdi. Ee,
Bunlara revizyon değil de belki tamamlayıcı bir cerrahi de denebilir. Yani revizyon cerrahisi biraz da evet mide hacmi genişlememiş, hasta kilo almışsa belki tamam ondan bypass yapıyoruz ama bu kadar geniş mide varken tekrar revizyon olarak sleeve yapılmasında bence çok bir sakınca yok.
evet.
Biraz herhalde duvarı kalınlaşıyor, kaçak riski artıyor.
Evet. İlk stapler'ı gene her zamanki gibi tüpü, e, kalibrasyon tüpümüzü yerleştirdikten sonra başlıyoruz antrum kısmından. Şöyle stapler aşamalarına devam ediyoruz. Mümkün olduğunca sonuçta bir revizyon hastası daha kalın e, kartuşlar tercih ediyoruz bu hastalarda hepimizin bildiği gibi. Son kısımda sadece burada nispeten standart doku kartuşu tercih etmişiz. Diğer bütün e, katları ilk dört beş e, stapleri kalın dokuyla e, kapatmayı tercih ettik. E, bu hastada e, stapler hattını e, inverte ederek tekrar e, destek, destekledik burada. Gördüğünüz gibi burada başlıyoruz sütürasyona. Stapler hattını aslında bir nevi hani böyle ipucu olacak ama hani sorunların başladığı yer bence burası gibi geliyor bu hastada. Superior'dan aşağı doğru geldiğimizde tam antruma yakın kısmını şu anda sütüre ediyoruz. Bütün stapler hattını içeriye doğru inverte ettik. Hepsini gömdük. Şu an stapler hattı izlenmiyor. Destekledik. Yani çok kaçaktan korkuyoruz. Sonuçta revizyon vakası. E, elimizden gelen bütün e, önlemleri almaya çalışıyoruz. Kaçak olmasın diye bu hastalarda sütürasyonumuzu da tamamlayarak e, ameliyatı bitiriyoruz burada. Hastamızı postoperatif üçüncü gün taburcu ettik. Taburcu edilirken e, sıvı gıdayı tolere eden bir hastaydı. Fakat bir süre sonra taburculuk sonrasında beslenememe ve kusmayla başvurdu. Hasta neredeyse iki üç günde bir acil servise benzer şikayetlerle başvurmaktaydı ve biz hastayı birinci ayda tekrar gördüğümüzde hastaneye tekrar interne ettik. Vital bulguları normaldi fakat e, laboratuvar değerlerinde e, sodyum yüz altmış, potasyum üç nokta üç, kreatinin bir nokta üç, albümin iki nokta dokuz e, olarak gördük. Bu hastada ciddi bir hipernatremi, e, hipopotasemi tablosu söz konusuydu ve sanki e, renal clearance de yavaş yavaş bozulmaktaydı.
İlgili branş konsültasyonları sonrasında hastanın I V hidrasyonunu sağlayıp elektrik, elektrolit imbalansını da düzeltmeyi amaçlayarak tedavisini planladık. Hastamıza bir endoskopi yaptık tabii ki orada. Burada postoperatif yaklaşık birinci ay endoskopi görüntülerini görmekteyiz. Burada e, ikinci ve üçüncü resimde görülen korpus antrum bileşkesinde kısmi bir darlık e, göze çarpıyor. Fakat distale endoskop ile geçilebildiği görülüyor. İlk resimde de Z-line'ın e, oradan distale doğru bir bakış görüntüsünü görmekteyiz. Hastayı on gün gözlem sonrasında sıvı gıdayı da tolere ettiğini görerek tekrar ayaktan takip edilmek üzere taburcu ettik. on beş gün sonra hasta aynı şikayetlerle tekrar başvurdu ve hasta tekrar hastaneye interne edildi. Hala hastada beslenme sorunumuz devam ediyor. Sodyumu gene yüz elli iki, potasyumu üç nokta üç. Hasta dehidrate, buna bağlı bir hipernatremi düşünüyoruz. Hidrasyonunu uygun I V sıvılarla sağlıyoruz. T P N başlıyoruz hastaya. O arada bir B T çekiyoruz hastamıza. Burada B T'sini görmekteyiz. Sol tarafta bir efüzyon söz konusu. İyi bir çekim değil, kötü bir B T çekimi. Tabii efüzyon olunca insanın aklına acaba kaçak mı var diye geliyor ama hani kaçakla ilgili bir şey görmedik. B T'de de çok güzel bir çekim olmasa da endoskopide de görmedik. Burada hafif hafif böyle özefagusun dilate olduğunu görüyoruz şurada. Ee, birazdan özefagus kesitlere girdi şu anda. Stapler hattı, karmaşık bir stapler hattı var sütüre etmemizin de sebebiyle. Kontrast madde kısmen nereye geçtiği belli olmamış. Şurada bir göllenme var. Yani açıkçası tomografi bize çok e, septik tablo açısından bilgi vermiyor. Fakat e, göğüs hastalıkları bunun toraks kesitlerinde inceleyerek hastada e, pnömoni de düşünüyor. Tazosin tedaviye ekleniyor. E, hastaya tekrar bir endoskopi yapıyoruz daha sonrasında. Acaba bir leakimiz var mı diye. Endoskopide bu sefer korpus antrum bileşkesindeki darlığın bir stenoz haline geldiğini, distale skopun da geçemediğini, fakat hava verdiğimizde lümenin kısmen açık olduğunu gözlemliyoruz. Balon dilatasyon planlıyoruz bu hastaya. Bir yaklaşık kırk beşinci günde bu hasta. Balon dilatasyon uygulanıyor fakat e, suboptimal bir uygulama. Başarısı yani kesin başardık diyemiyoruz. Hastayı beslemek istiyoruz. Hastaya endoskopi ile nazojejinal tüp yerleştiriyoruz. Ben beraberinde I V beslenmeye devam ediyoruz. on gün nazojejinal ile enteral beslenmeyi devam ederken hastaya ara ara oral gıda da tabii ki veriyoruz fakat hasta tolere edemiyor. Burada nazojejinal tüpün endoskopi videosu var. Kısaca bunu da paylaşmak isterim. Tüpü yerleştirmişiz. Duodenumdan geriye doğru geliyoruz. E, yavaş yavaş. E, şu noktada Pilorun oradan geriye doğru geleceğiz. Tüp, e, nazojejunal tüpü görmekteyiz orada. Tam burası pilorun hemen iki santim gerisinden itibaren antrum boyunca darlığın olduğu alan geriye doğru gelmekte. Bu noktadan ileriye doğru bir üç santimlik alanda bir darlık var. Artık burası daha geniş olarak gördüğümüz yer. Hastaya stent planlıyoruz bu aşamadan sonra. Artık hasta postoperatif kırk beşinci gününde hastaya tam kaplı bir stent yerleştiriyoruz. Stent başarılı oluyor yerleştirme olarak, yani lümenin stentle birlikte açıldığını görüyoruz. yedi gün sonra kontrol endoskopi yaptığımızda stentte migrasyon görüyoruz. Stenti tekrar yukarıya çekerek düzeltiyoruz. Ondan bir yedi gün sonra tekrar kontrol endoskopi yapıyoruz ve yine stentin migre olduğunu görüyoruz. Stenti yine düzeltiyoruz. Fakat e, stent e, düzeltmelerini yapmamıza rağmen hasta e, stentten fayda görmeye başlıyor. Oral alımı tolere ettiğini görüyoruz bu arada. Haftalık stent kontrolleri yapıyoruz biz bu hastamıza. kırk gün kadar hastada stent kalıyor. E, stent tedavisi sonrasında da hastanın beslenmeyi tam tolere ettiğini e, görüp e, taburcu ediyoruz hastamızı. Metabolik durumu, laboratuvar değerleri tamamen düzeniyor. Kontrol endoskopilerinde ayaktan yaptıklarımızda tam açıklığın devam ettiğini görüyoruz. Ve hastamızın postoperatif birinci yılında kilosunun yetmiş dörde gerilediğini, vücut kitle indeksinin de elli dörtten otuza geldiğini görüyoruz. Şimdi literatürle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ee, çok uzatmayacağım. Ee, burada e, iki bin on sekiz yılında yayınlanmış e, RE-SLEEVE gastrektomi ile ilgili bir e, makale. E, Rebibo ve arkadaşları tarafından yayınlanmış. E, Rebibo bu RE-SLEEVE olayını seven bir e, müellif. E, Birkaç tane benzer makalesi var. Burada kırk altı hastaya yapmışlar RE-SLEEVE gastrektomiyi. E, fakat komplikasyon oranı aşağıda gördüğümüz gibi e, bir hastada e, ölüm ve toplam yedi komplikasyon, yüzde on beş komplikasyon e, belirtmiş. Bu komplikasyonların da yedi komplikasyonun da altısı kaçak şeklinde e, vermiş bu makalede Rebibo. E, daha çok septik komplikasyonlar ön plana çıkıyor bu tip RE-SLEEVE vakalarında. Literatürde diğer e, benzer RE-SLEEVE'i inceleyen hastalar, e, yazarlara baktığımızda e, yedi vakalık bir e, çalışmada yüzde on dört yine kaçak oranı var. E, Rebibo'nun on beş vakalık e, başka bir yazısında yüzde on üç, on dokuz ve altmış bir vaka, on dokuz vakalık Silecia tarafından yapılan e, seride yüzde on e, kaçak oranı var. Tabi burada dört yayında da yüzde sıfır kaçak oranı veriliyor. E, demek ki daha iyi yapıyorlar diye de düşünüyoruz.
Bir başka çalışmadan kısaca bahsedersek, burada da RE-SLEEVE gastrektomi ile revizyonda Roux-en-Y gastrik bypass karşılaştırılmış burada. altmış bir hastaya RE-SLEEVE gastrektomi, seksen üç hastaya da revizyon olarak Roux-en-Y gastrik bypass yapılmış. Burada RE-SLEEVE grubunda gene bir ölüm saptanmış ve yirmi beş komplikasyon görülmüş toplamda. Burada komplikasyon oranının Roux-en-Y gastrik bypass'ta daha fazla olduğu vurgulanmış. O yirmi beş hastanın on altısı Roux-en-Y gastrik bypass'lıyken dokuzu RE-SLEEVE grubunda yer almış. Biraz önce gösterdiğim makale ve bunda ikisi de komplikasyonlar arasında bizde olduğu gibi bir darlıktan bahsedilmiyor. Daha çok kaçak komplikasyonlarından bahsediliyor. Burada da RE-SLEEVE, biraz önce toplantının başında sizin söylediğiniz gibi hocam, hani bunları revizyon kabul etmeyelim. Acaba bunları primer cerrahi gibi mi yapalım, geniş mi dedik ya. Burada işte aynen öyle düşünülerek repeat sleeve gastrektomi yapılan ve benzer primer sleeve gastrektomi yapılan hastaları birbirleriyle karşılaştıran bir çalışma bu da. Burada tabii ki RE-SLEEVE yapılan grupta ameliyat süresini uzun bulmuşlar. Yine e, post-op komplikasyon oranını e, RE-SLEEVE grubunda fazla bulmuşlar. Bu hastalardan iki tanesinde fistül, e, bir tanesinde de e, vefat gerçekleşmiş gene. Kilo verme olarak da e, RE-SLEEVE hastaları e, primer sleeve gastrektomilerden daha fazla kilo vermiyorlar. Her ne kadar ikinci ameliyatları olsa da excess weight loss'ları yüzde altmış altı, primer sleeve gastrektomide yüzde yetmiş yedi saptanmış. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz sunumunuz için. Benim eklemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle tebrik ederim. Yani normalde ilk darlığı tespit ettiğimizde biz acaba hemen bypass'a mı çevirsek falan diye düşünürüz. Siz kırk gün stentle, daha önce de balonla vesaire hani bayağı bir uğraşmışsınız ve hasta hiç üçüncü bir ameliyata gerek kalmadan düzelmiş. Bu gerçekten sabır işi. Ben herhalde bu kadar bekleyemezdim. Yani proksimalden bir hemen bir bypass'a çevirme gibi bir işin daha kolayına. Fakat e, üçüncü bir cerrahi riskine girebiliyoruz maalesef.
Revizyon vakası olmasaydı belki hocam, şimdi düşündüğümde ben de onu düşünürdüm. Yani bu hasta primer sleeve gastrektomi sonrası o darlığı yaşasaydı ve kırk gün geçseydi, evet ben de artık bu hastaya bypass yapalım derdim. Fakat zaten RE-SLEEVE yapmışız. Ee, tekrar bir anastomoz, tekrar bir o, o dokuda anastomoz, belki öyle düşündüğümüz için o dönemde e, stent tedavisi de başarılı oldu.
Şimdi gruplardan gelen Doktor Selim Birol hocamın bir sorusu var size. E, revizyon kararı verirken sleeve mi bypass mı, nasıl karar veriyorsunuz? Kriterleriniz ne? Bu düşüncenize göre mi mesela bu hastaya RE-SLEEVE yaptınız? Yani ana hasta seçimindeki kriterleriniz ne revizyon cerrahisinde? Selim hocamın sorusu.
Şimdi re- revizyon cerrahisinde öncelikle hastanın primer cerrahisine bakıyoruz. Eğer sleeve gastrektominin revizyonundan bahsediyorsak e, benim kendi klinik yaklaşımımda poş önemli benim için. Endoskopide değerlendirmedeki e, gastrik poşun geniş olup olmaması, Bir. İkincisi tabii ki has-, her şeyden önce bence bunu daha öne almak lazım. Hastanın yaşam tarzı. Burada revizyonu ne için yaptığımız önemli. Tekrar geri kilo alma için yapılan revizyonla yetersiz kilo verme ile ilgili yapılan revizyonu aslında ayırmak lazım bana göre. Eğer bir hasta kilosunu verdi fakat geri kilo aldıysa biz buna revizyon yapıyorsak burada hastanın yaşam tarzını biraz daha yakından sorgulamamız gerekiyor. Fakat hasta zaten baştan yeterli kilo veremediyse belki ilk ameliyattaki cerrahi teknik veya e, poşun yetersizliği, geniş olması gibi durumları göz önüne alabiliriz.
Geniş bırakılması.
Fakat ben şimdi bu hasta özelinde konuşmazsak, bu hasta bizim arşivimizden bir hasta. Şu anki klinik yaklaşımımda açıkçası e, sleeve gastrektomi olan bir hastaya tekrar re-sleeve gastrektomi yaparak poşu geniş bile olsa e, bir revizyon tercih etmiyorum. Yani e, kısıtlayıcı cerrahi yapılan bir hastaya ben daha çok malabsorptif bir prosedürü eklemeyi tercih ediyorum şu anda. Fakat hani o kriterler sorulmuş. Kriterler poş genişliği, hastanın yaşam tarzı diye ön planda sayabiliriz bunları.
Evet, yani ilk şeyiniz bypass oluyor. Yani sleeve yapılmış bir hastada revizyonumuz bypass oluyor.
Evet, şu anda öyle oluyor.
Ya ben aslında çok öyle düşünmüyorum. Bu vaka üzerinde, hani bu vaka bugün gelse herhalde siz bypass yaparsınız ama ben yine herhalde bir sleeve'i düşünürüm. Tabii ki burada hastanın beslenme alışkanlıkları vesaire de önemli ama bunu hani bir tamamlayıcı cerrahi gibi düşünebilirim ben. Ama az önce belirttiğiniz literatürleri hep görüyoruz. Ee, Resleeve'lerde gerçekten kaçak riski yüksek, komplikasyon riski yüksek, yüzde on beş yirmi diyorsunuz. Gruptan yine Doktor Mehmet Gençtürk e, hocamın bir sorusu var. Revizyon vakalarında güncel stapler kalınlığı, evet, güncel stapler kalınlığı tercihiniz nedir? Yani daha kalın mı tercih etmemiz gerekiyor? Bu böyle bir sorusu var.
Evet, bu vaka dediğim gibi bizim iki bin on sekiz yılında yaptığımız bir hasta. Kalın doku stapler kartuşu, yani yeşil renkli kartuşla gitmişiz çoğunda. Şu an gün, güncelde daha çok hani farklı firmaların, farklı markaların da bağlı olmak üzere en kalından başlayarak standart dokuya hiç inmeden mümkünse daha üç sıra ve farklı boylarda zımba uzunluklarına sahip olan staplerleri tercih etmeyi çalışıyoruz. Daha güven veriyor hastanın, özellikle bu septik komplikasyonlar, kaçaklar için hem cerrahı hem hastayı daha güvende tuttuğunu düşünüyorum ben. Fakat sorunun özelinde mutlaka primer cerrahide RE-SLEEVE için konuşursak primer cerrahide kullandığımız kartuş boylarının birer boy üstünü kullanmak gibi aklımızda kalabilir. Yani biz yeşille başlayıp sonradan mavi gidiyorsak bu hastalarda belki siyahla başlayıp sonra yeşille tamamlamak gibi yapmak en uygun diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam sunumunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Abdullah hocama bu güzel olgu sunumu için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki toplantımıza görüşmek üzere.